Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, aslında e, hani bugün çekmiştim ya, kaç saat önce, üç dört saat önce mi? Dur, o değildi. Arkadaşlar ben M P üç yapmışım. En son dört saat önce yaptığım video arkadaşlar. Bunda bu video YouTube'a yüklenir yüklenmez bu videoyu da sileceğim. Arkadaşlar önce YouTube'a giriyoruz her zamanki gibi. Sonra introlar yazısız diyoruz. Arkadaşlar siz buradan istediğinizi indirin. Böyle fark etmez. Hani diyelim Emre Tekin yapmış. Önce izleyelim. Buraya da böyle isminizi yazacaksınız. Yani kanal ismi. Durduralım burada. Arkadaşlar sonra buradan böyle şey var, link var ama linkten indirmeyin. Ee, eğer böyle bir sürü intro varsa e, böyle buradaki linklerden indirin. Açıklama kısmında. Sonra arkadaşlar paylaş diyorsunuz. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Ben önceki videomda yanlışlıkla M P üç yaptığım için videoshow'a gelmedi. Ben de diyorum ki neden gelmedi? Meğerse M P dört yapacakmışım. M P üç değil. Seser bana hatırlattı. Sağ olsun. Arkadaşlar ilk yerine basıyoruz böyle. Sonra buraya böyle yazıyoruz. Bir dakika. Doğru mu? Yok ya, ben biraz önce yapmıştım. Bir dakika arkadaşlar, ben tek ben bir düzelteyim de geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan kopyaladım. on beş Aralık, yani dün atmış. Belki de bir yıl önce. Arkadaşlar sonra e, buradan Google'a giriyoruz. Ben yazdığım için burada çıkıyor ama siz şöyle yazacaksınız. YouTube bazen böyle donabiliyor. YouTube M P dört. Bakın unutmayın, M P üç değil M P dört. Sonra da dönüştürücü yazacaksınız. Arkadaşlar böyle bir yer geliyor. Böyle ilk yaptığınızda belki de sizden telefon numarası falan isteyebilir. Sonra Google'dan çıkın. Google'a tekrardan girin, oluyor.
Böyle yapıştıralım. Bekliyoruz arkadaşlar. Böyle video geliyor. Arkadaşlar siz buradan diyelim hani bakın üç yüz altmış p ve dört yüz seksen p var. Benim tabletim dört yüz seksen p'yi kaldırabiliyor. Yani yedi yüz yirmi p kalite yapabiliyor. O yüzden ben dört yüz seksen p'yi seçiyorum. Ne oldu ya? Neyse illa üç yüz altmış p yani. Herhalde şu ses yok işareti böyle indiremezsin anlamına geliyor. O, o zaman biz de böyle indir diyelim. Bekleyelim. İndir kardeş. İnternetten uzaktayım ya, birazcık donuyor. Buraya böyle kanal ismi. O Intro Maker'dan yapmışsın. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan bir gelsin, yine indirmeyi deneyelim. Hadi indir bakalım. Hmm, bu indirilemiyor. O zaman başka bir introyu deneyip geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben de başka bir introyu deneyeceğim. Hep Emre Tekin yapmış. üç boyutlu hızlı kısa introlar. Bakalım ne kadar üç boyutlu dedikleri bin seksen p mi yani? Yok. Niye iki yüz kırk p? Benim tabletim yedi yüz yirmi p kalite yapabiliyor. Sonra arkadaşlar e, böyle bunu seçtik diyelim. Bakalım. Buraya da kanal ismi. Aslında gayet çok güzel bir intro. Ay yanlışlıkla Ferted'in videosuna girdim. Kardeşim çok seviyor bu arada. Oyun cehennemi. Süper bir intro. Bunu izlemeli ve paylaşmalısınız. Paylaşacağız ama kopyalamada paylaşacağız. Ee. Tekrardan girelim. YouTube M P dört dönüştürücü. Bazen öyle donabiliyor. İnternetten uzakta olduğum içindir herhalde. Arkadaşlar böyle basılı tutup yapıştır diyeyim. Sonra böyle geliyor, bekliyorsunuz. Sonra bakın yedi yüz yirmi p veya üç yüz altmış p buradan seçebiliyorsunuz. Her ikisi de açık. Ben yedi yüz yirmi p'yi seçiyorum. Seçiyorum.
Ne diyor ya, bir dakika. Evet arkadaşlar, az önce elim değmiş de yanlışlıkla başka bir sayfayı yönlendirmiş beni. Doğru, U R L belirlenmedi. E şimdi belirlendim kardeş. İndir diyoruz. Arkadaşlar ben internette uzaktan olduğum için ben de böyle birazcık yavaş inebilir. Normalde iki dakikaya iniyor. Böyle dosya indiriliyor. Biraz önceki herhalde linkten olduğu için illa da linkten indiriliyor. iki buçuk megabayt, tamam. Arkadaşlar sonra böyle benim bir de yedek introm var. Ee, Intro Maker. Onunla beraber yedek bir intro yaptım ama ben size videoshow'u öneriyorum. Videoshow'u indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar videoshow'a giriyorum ben. Ben de bugünkü videomda diyorum ki neden videoshow'a gelmemiş? Tabletimde sorun yokmuş. Meğerse M P üçe dö- Meğerse M P dörde dönüştürecekmişim, M P üç değil. Arkadaşlar bu da benim önceki introm. Ee, şu an yedek introm bu. Yedek intromu da bir göstereyim. Öyle çok güzel değil ama yani işte idare eder. Arkadaşlar ama bence taslak kaydedildi mi? Nerelere girdim ben? Arkadaşlar sonra böyle diyelim hangi video ile hangi video birleştirmek istiyorsunuz? Arkadaşlar diyelim ben bu intro ile diyelim ki e, şu videoyu birleştirmek istiyorum. Buradan düzenleye basıyorum. Şimdi siz nereden koymak istiyorsunuz? Yani videonun en başında. Böyle arkadaşlar artıya basıyorsunuz. Harika kuzenler yazıyorum ben. Ortaya birazcık da büyüteyim. Böyle <laughs> video sonuna kadar değil. Bu intro bu kadarlık mıydı? Arkadaşlar öyle diyelim ki yanlışlıkla başka bir şey yazdınız. Diyelim yanlışlıkla ha, diyelim ki Pro, Pro Baba yazacaktınız diyelim. Yanlışlıkla Pro Ahmet yazdınız. Şurada bir tane çarpı tuşu var. Ona basın, sonra evet deyin. Sonra böyle dikkatlice tekrardan yazın. Pro Ahmet. Örnek olarak.
Arkadaşlar diyelim intro hazırladınız ya. Bu Semih Reis de bu arada Seser F B'nin yan hesabı. Arkadaşlar ben bunu YouTube'a atmayacağım ama sonra arkadaşlar bakın şurada böyle bir tane tik işareti var. Tik işaretine basıyoruz. Ee, sonra buradan ihracata basıyoruz. Burada YouTube var. Hiç korkmayın. YouTube değil arkadaşlar, hızlı mı böyle üç yüz videoları üç yüz altmış p ya da dört yüz seksen p kalitesinde gönderiyor. H D moduysa cihazınızın gönderebildiği en yüksek kaliteyle gönderebiliyor. Bu ise en yüksekten birazcık daha düşük. Şimdi bazılarınız diyor ki senin niye bazı videoların dört yüz seksen p, bazılarınki üç yüz altmış, bazılarınki yedi yüz yirmi. Arkadaşlar benim bazen benim tabletimde yer kalmıyor çok video attığım için. O yüzden ben de hızlı moda basmak zorunda kalıyorum. Çünkü hızlı mod, e, böyle az yer kaplıyor. H D modu ise iki gigabayt gibi bir yer kaplıyor uzun videolar. Ama benim attığım on saniyelik videolar böyle onları aslında H D moduyla da yollayabilirdim. Hızlı mod bir de şey, ekrana bir şey geliyor. Şöyle bir şey. Hızlı mod deyince burası böyle hızlı hızlı doluyor. Ee, biraz önce donanımda hata var diyor. Yani o çok yavaş yükleneceğini gösteriyor. Çünkü internetten uzaktayım ya. O yüzden. Arkadaşlar sonra böyle başlık ekleme falan öyle yerler geliyor. Baksanıza daha yeni yüzde bir oldu. Evet. Arkadaşlar işte böyle böyle bir şeyler. Örnek olarak gösterdim. Videonun başlığını da ee, yani ben aslında dün dünden beridir bunu yapmaya çalışıyorum ve en sonunda buldum. Sonra biz böyle babamla ba- biraz uğraştık böyle. Ee, arkadaşlar bir de siz böyle hani e, aynı benim yaptıklarımın aynısını yaptınız. Ee, böyle sonra diyelim introya bir kere bakmak istediniz dosyalardan. Sonra diyecek ki e, böyle e, videoshow şuna sıkıştır diyecek. Bir de videoshow'la ilgili başka bir şey de diyecek. Eğer olmazsa sizi böyle e, başka bir uygulamaya yönlendiriyor. Ben ondan yapmayı denedim. O uygulama bildiğiniz yalan. Play Store'dan YouTube M P üç deyince çıkıyor. Böyle yalan. Ben bakıyorum bakıyorum introm yok bir kere orada. O yüzden arkadaşlar öyle yalan uygulamalarına kanmayın. Ee, şu an yani tek doğru uygulama video show'dur. Ee, Yani arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sabahki yaptığımın neden yanlış olduğunu şimdi anlamış oldum. Seser'e de buradan teşekkür ve selamı iletin lütfen. Onun sayesinde bu videoyu hazırladım. Herkese görüşürüz. Bay bay.